Arkadaşlar merhaba. Bir soru bir cevap yapıyoruz şimdi sizinle. Soru şu. Milletler Cemiyeti'ni sormuş, tamam mı soruda? Milletler Cemiyeti nedir ne değildir? Bakın aşama aşama Milletler Cemiyeti. Çıkacak her türlü soruyu bu açıklamanın içinden bulabilirsiniz. Yani soru bizden korksun, siz korkmayın. Arkadaşlar A B D Birinci Dünya Savaşı'na girerken bin dokuz yüz on yedide Başkan Woodrow Wilson tarafından yayımlanan on dört parçadan oluşan ilkeler var. Wilson ilkeleri diye bilinir bu, tamam mı? Wilson ilkeleri. Wilson ilkelerinde Milletler Cemiyeti'nden ilk defa bahsedilmiştir. Bu yüzden çıkış noktası fikir babası Woodrow Wilson, ilk defa yer aldığı, fikir olarak yer aldığı yerde Wilson ilkeleridir. Madde aynen şöyle diyor. Dünya barışını sağlayacak, koruyacak, Birinci Dünya Savaşı var ya ortada, Birinci Dünya Savaşı yakıyor, yıkıyor. Bu yüzden A B D barışı sağlamak için bir çıkış yapıyor. Woodrow Wilson, A B D Başkanı Wilson, dünya barışını sağlayacak bir cemiyet kurulacak diyor. Cemiyetin adı ne? Cemiyeti Akvam kurulacak diyor. Tamam mı? Olay bu. Sonra savaş bittiğinde Birinci Dünya Savaşı itilaflarla ittifaklar arasında ateşkes barışı imzalanıyor ve itilafların yeni dünya düzenini çizmek için, belirlemek için düzenlediği bir konferans var. Paris Barış Konferansı. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Paris Barış Konferansı'nda şöyle bir bakıyorsunuz ki Milletler Cemiyeti'ni kurucu olarak, e, kurmak için gelen A B D de var. Bu yüzden Wilson ilkelerinde ortaya çıkmıştır. Paris Barış Konferansı'nda da kurulmuştur arkadaşlar. Paris Barış Konferansı'nda kuruluyor, tamam mı? bin dokuz yüz on dokuzda kurulma kararının alındığı yer neresi? Paris Barış Konferansı. Sonra A B D Başkanı dönüyor, bakın dikkat edin. Woodrow Wilson Amerika'ya dönüyor. Ben diyor Avrupa'dan geliyorum. Size dünya barışını sağlayacak bir cemiyet kurdum. Haydi biz de buna üye olalım. Halk istemiyor, senato istemiyor. Bu yüzden A B D kurucu olduğu halde Milletler Cemiyeti'ne üye olamamıştır. bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı'nda kurulma kararı alınan Milletler Cemiyeti'nin kurucusu, fikir babası A B D'dir ama üye değildir bakın. Dikkat edin şimdi. A B D halk istememiş, senato istememiş, Woodrow Wilson'a inme inmiş ya. Adam Keko'ya benzemiş, tamam mı? Medium Keko'yu bilir misiniz bilmiyorum. Dolayısıyla adam hastalanmış yani. A B D üye değildir. Dikkat edin şimdi. A B D kurucu fikri, e, babası olduğu, olmasına rağmen, kurucusu olmasına rağmen, fikir babası olmasına rağmen Milletler Cemiyeti'nin üyesi değildir. Bu yüzden kaptan kamerasına İngiltere oturur. İngiltere de Milletler Cemiyeti'ni Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendi çıkarları doğrultusunda yönetir, yönlendirir. İngiltere ile Türkiye arasında Musul sorunu olursa bu yüzden ki vardır, bu yüzden Türkiye Milletler Cemiyeti'ne geç üye olur.
Neye rağmen? Yurtta sulh, cihanda sulh politikamıza rağmen biz Musul meselesinden dolayı İngiltere'nin Milletler Cemiyeti'ni kendi çıkarlarına doğru yönetmesi, yönlendirmesi gibi etkenlerden dolayı biz Milletler Cemiyeti'ne otuz ikide üye olmuşuz. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk üyesi de Cemal Hüsnü Taray'dır. Çıkıyor bu sorular bakın. Milletler Cemiyeti'nin kuruluş amacı neydi bakın? Dünya barışını korumak arkadaşlar. Dünya barışını korumak için kurulan Milletler Cemiyeti bin dokuz yüz on dokuzda kurulup bin dokuz yüz yirmide göreve başlıyor. Ancak bin dokuz yüz otuz dokuzda çıkacak, görüyorsunuz, İkinci Dünya Savaşı'na engel olamıyor. Bu yüzden Milletler Cemiyeti'nin görevini yapamadı diye itham edebilirsiniz ya da e, görevini yapamadığını görürsünüz. Milletler Cemiyeti görevini yapamıyor, İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. Bu yüzden Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar bin dokuz yüz kırk bir Atlantik Bildirisiyle yeni bir fikir ortaya atılıyor. İşte İngiltere ile A B D Atlantik'te bir gemide buluşuyor Roosevelt ve Churchill. İşte burada da Birleşmiş Milletler kararı alınıyor. Sevgili arkadaşlar, Milletler Cemiyeti barışı korumak için Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Barışı koruyamadığı için, savaş çıktığı için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yerini Birleşmiş Milletler'e bırakmıştır. Her ikisinin kuruluşunda da A B D vardır bakın yani. Hatta Milletler Cemiyeti'nin ilk halini fikir babası ve kurucusu A B D'dir ama üye olamamıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti neye dönüşüyor? Birleşmiş Milletler'e dönüşüyor. Birleşmiş Milletler de arkadaşlar kurulurken Türkiye diyorlar ki Türkiye'ye biz e, Almanya, İtalya müttefiklere diyor savaş ilan ederseniz sizi kurucuyu alacağız. Türkiye Almanya savaş kararı aldığında Birleşmiş Milletler'e üye oluyor. Her ikisine de üyeydik yani biz. otuz ikide yurtta, yurtta sulh, cihanda sulh politikasıyla bildiğiniz Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştuk. Daha sonra da Birleşmiş Milletler Almanya savaş ilan etme kararı kapsamında bizi Birleşmiş Milletler'e üye alıyorlar. Birleşmiş Milletler, Milletler Cemiyeti'nin devamı niteliğindedir. Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi veto hakkı olanlar firçadır. Herkes bilir bunu. Firça ne demek? Fransa, İngiltere, tamam mı? Rusya, Çin, A B D. Beş kurucu üyesi var. Firça. Yeri geldiğinde insanları, devletleri firçalıyorlar yani anlayacağınız. Peki, hoşça kalın.